Değerli yatırımcılar merhabalar. Bu videomuzda gelen herhangi bir sinyali veya öneriyi veya piyasa bilgisini değişik şekillerde nasıl değerlendirebileceğimiz konusunda yapmak istiyorum. Şu anda görmüş olduğumuz gibi bir ikili opsiyon platformunun içerisindeyiz. Standart ikilideyiz. Diyelim ki Euro dolarda bir yükseliş sinyali geldi. Bunu güvenmiş olduğunuz belirli bir sinyal sitesinden veya kişiden aldınız. Ve burada bu işlemi açmak istiyorsunuz. Burada bir sıkıntı başlıyor tabii ki. Bize söylenen 1.14.20'ye varacağı, öyle düşünelim. 1.14.20'ye varacak diye düşünüyoruz. Ve burada yapılması gereken işlem doğal olarak alım işlemi. Yalnız vade sonu belirlememiz lazım. İşte sıkıntı bu vade sonunu belirlemede başlıyor. Diyelim ki 15.30'u seçeceğiz. Kısa kalır mı? 13 dersek acaba o vadeye kadar yükselişini tamamlayıp tekrar düşer, yine bize kaybettirir mi? Bu tarz bir sıkıntı bizi bekliyor burada. Aslında bence sıkıntı değil ama sermayesi kısıtlı olan arkadaşların çoğunlukla takıldıkları nokta bu. Onun için bu videoyu zaten yapıyoruz. Şimdi diyelim ki burada 11.30'u işaretledik ve alım yaptık 50 dolarlık. Ben yapıyorum bu alımı. Şimdi bu 11.30'da zararla kapanma ihtimali de var. Ben ne yapıyorum? Eğer bu yükselişe inancım tamsa 11.30'a yaklaştığımızda eğer çok büyük zarardaysam oradan sonraki durağa diyelim 12'ye 100 dolarlık bir işlem yapıyorum ve martingale ile parayı alıyorum ama herkesin sermayesi, bu piyasalarda işlem yapan arkadaşlarımızın sermayesi bunlara yeterli değil. Dolayısıyla değişik bir çözüm gerekiyor. İşte aslında F-Trade'de bir çözüm de var. Buradan FX'e gidiyorum. Görüyorsunuz. Burada FX'e geldiğimiz zaman bu bildiğiniz Forex'in basit halidir. 1.150-1.500 arası kaldıraçlar da mevcut. Aslında pek de basit değil. Gerçekten bir Forex işlemi ama. Şimdi burada biz ne demiştik? Gelecek nokta 1.14.20, beklentimiz 1.14.20 ve vadeye bağlı olmasını istemiyoruz. Çünkü sıkıntı yaşıyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi buradaki kaldıraçları da kullanarak istediğimiz kaldıraçta işlem yapabiliriz. Ben şu anda alım yapacağım. Diyelim ki 50 dolara kar almayı da 50 dolar yapalım. Açgözlülüğe gerek yok. Evet. %100 bir kar almak istiyorum. Şu anda görmüş olduğunuz gibi eğer al yaparsam bu sistemde 1.14.17'de karı almış olacağım. Yani aslında buraya gidecek ise ben saate bağlı kalmaksızın burada kapanacak şekilde bu işlemi ne yapabiliyorum?
açabiliyorum işlemimi. İşlemi onayladım. Gerçekten de açtım. Şu anda görmüş olduğunuz gibi kar alma noktam burada yazılı olan 1 14 17 18 pardon, burada düzeltme olmuş. Şimdi burada tabii bu 1'e 400 kaldıraca göre bir işlem. Eğer ben bunda stop loss'a yani zarar durdurmaya yaklaşacağımdan dolayı korkuyor olursam pozisyonumu değiştirebiliyorum. Yani zarar almayı daha da aşağı bir bölüme alabilirim. Şu anda eğer zarar almaya yaklaştıysam kaybı durdurum benim 1.13.61'de. Şu andaki fiyat aslında uzak oraya ama farz edin ki yaklaşıyor. Yaklaşacağı zaman ben burayı 75 yapıp 1.13.46'ya, 100 yapıp gördüğünüz gibi 1.13.32'ye kadar ne yapabiliyorum? Değiştirebiliyorum. Zarar durdurma noktasını ilerletebiliyorum ve zarardan kurtulmuş oluyorum. Yani vadeyle sorunu olan yatırımcılarımız için, daha doğrusu sermaye sıkıntısı yaşayan yatırımcılarımız için aslında önerilere Forex'ten girme şansları da mevcut. Bunu da bu şekilde aydınlatmış olalım diye bu videoyu yaptık. Umarım faydalı olur. Sorularınız için sonerk@ftrade.com'a ulaşabilirsiniz.